Bugün sizinle Osmanlı Devleti'nin merkez teşkilatını, yani devletin beynini, kalbini konuşalım diyoruz. Elimizdeki kaynaklar hani şu 6. ünite ders notlarınız var ya, oradan. Amacımız ne? Sadece bilgileri okumak değil. Aralarındaki bağlantıları kuralım, püf noktalarını yakalayalım ki konu otursun. Sınavda ha evet buydu deyin. İşe nereden başlayalım? Tabii ki merkezden, Topkapı Sarayı'ndan. Neden bu kadar önemliydi bu saray? Sadece padişahın evi miydi yani? Fatih Sultan Mehmet neden burayı seçmiş olabilir? Ne dersiniz?
Çok doğru bir nokta. Topkapı, evet padişahın evi ama çok daha fazlası. Devletin yönetim merkezi adeta. Üç ana bölümü var, bunu akılda tutmak lazım. Birun, yani dış kısım, Enderun, iç saray, bir de harem. Devlet işleri, elçi kabulleri, törenler, mesela culus, bayramlaşma bunlar hep burada genelde Birun'da oluyor. Ama asıl olay bence Enderun. Enderun sıradan bir yer değil, resmen bir devlet adamı akademisi. Hani şu devşirme sistemiyle gelen zeki çocuklar var ya, işte onlar burada eğitiliyor ve liyakatlarına göre en tepeye, veziri azamlığa kadar çıkabiliyorlardı. Bu Osmanlı bürokrasini çözmek için çok kritik.
Oo, ilginç. Yani Enderun kökeni ne olursa olsun yetenekliysen yükselebildiğin bir yerdi. Bu durum merkezi otoriteyi nasıl etkiliyordu peki? Kararlar nerede, kim tarafından alınıyordu? İşte burada herhalde Divan-ı Hümayun devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle, aynen öyle. Enderun'dan yetişenler doğrudan padişaha bağlı, bu da merkezi gücü arttırıyor tabii. Karar mekanizması dediğimiz yerde Divan-ı Hümayun. Şöyle düşünün, bugünkü Bakanlar Kurulu gibi ama daha da geniş kapsamlı. Çünkü aynı zamanda en üst mahkeme. Yani Yargıtay, Danıştay gibi görevleri de var. Başlangıçta padişah başkanlık ediyormuş ama Fatih'ten sonra bu iş Vezir-i Azam'a geçmiş. Ama padişahlar da tamamen çekilmemiş. Hani şu kafes arkası denen yerden toplantıları izleyebiliyorlardı. Bu da bize gösteriyor ki, evet Vezir-i Azam yönetiyor ama son söz yine padişahta. Otorite hala orada.
Anladım. Peki divan üyeleri, onlar da önemli sanırım. Kimlerdi bunlar, görevleri neydi? Bunları karıştırmamak için belki bir tüyo, bir ipucu var mıdır sınavda falan işe yarar hani?
Var tabii, olmaz mı? En önemlilerini sayalım. 1. Vezir-i Azam. Padişahın mutlak vekili, başbakan gibi düşünün. 2. Kazaskerler. Bakın burası önemli. Hem adalet hem de eğitim işleri. Bu ikili görevi unutmayın, sık sık sorulur. 3. Defterdarlar, yani Maliye Bakanı gibi, hazineden sorumlu. 4. Nişancı. Bu biraz daha bürokratik. Padişahın tuğrasını çekiyor, fethedilen toprakların kayıtlarını tutuyor. Şöyle bir kodlama belki işe yarar. Kazasker, kadı ve asker gibi düşünün. Adalet ve eğitim bağlantısı oradan kurulabilir. Defterdar, maliye, defteri. Nişancı, imza, nişan yani tuğra.
Bir de divan sadece devlet işlerine bakmıyor, halkın şikayetlerini de dinliyor. Bu da onun yargısal yönünü gösteriyor.
Fatih demiştik az önce, onun merkezi otoriteyi güçlendirmek için attığı adımlar da çok konuşulur hep. Kanunname-i Ali Osman'daki o meşhur maddeler biraz sert değil miydi o dönem için bile?
Dönemin şartlarıyla bakmak lazım tabii. Fatih için devletin devamlılığı her şeyden önce geliyordu. İki tane çok kritik düzenlemesi var bu konuda. Birincisi malum Nizam-ı Alem, yani dünya düzeni için kardeş katlinin yasallaşması. Amaç ne? Taht kavgaları yüzünden devlet bölünmesin, zayıflamasın. Devletin bekası kişisel trajedilerin önünde görülüyor. İkincisi de müsaadere usulü. Yani güçlü devlet görevlileri öldüğünde mallarına devlet el koyuyor. Bu da hem devlete rakip olabilecek aşırı zenginleşmiş, güçlenmiş aileleri engelliyor, hem de haksız kazancın önüne geçmeyi hedefliyor. Bunların hepsi merkezi otoriteyi rakipsiz kılma hamleleri aslında.
Bu kadar merkezileşme konuşmuşken bir de işin veliaht yetiştirme boyutu var. Şehzadeler nasıl eğitiliyordu? O meşhur sancağa çıkma usulü neydi tam olarak?
Şehzadeler, yani geleceğin padişahları, küçük yaşta tecrübe kazansınlar diye yanlarına Lala dediğimiz tecrübeli hocalar verilip Manisa, Amasya gibi önemli sancaklara vali olarak gönderiliyorlardı. Orada kendi küçük divanlarını kuruyorlar, vergi topluyorlar, asker yönetiyorlar. Yani resmen bir stajyer padişahlık yapıyorlar. Bu müthiş bir pratik eğitim tabii. Sadece teorik bilgi değil, bizzat işin mutfağında yetişiyorlar. Halkı tanıyorlar, sorunları yerinde görüyorlar.
Anlıyorum. O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Topkapı Sarayı dediğimiz yer sadece bir konut değil, Enderun ile birlikte bir yönetim ve eğitim merkezi. Divan-ı Hümayun hem karar alma yeri hem de en üst mahkeme. Üyelerinin görevleri net, sınav için önemli.
Evet, özellikle kazasker ve nişancının görevleri.
Fatih, kardeş katli ve müsaadere gibi uygulamalarla merkezi otoriteyi iyice güçlendirmiş.
Aynen.
Şehzadelerin sancak sistemi ise onları geleceğe hazırlayan uygulamalı bir okul gibiymiş adeta.
Tam olarak öyle. Bakın bu parçaların hepsi birbiriyle bağlantılı. İşte Osmanlı devlet mekanizması böyle işliyordu. Enderun'da yetişen bürokrat divanda görev alıyor, Fatih'in kanunları o merkezi yapıyı koruyor ve şehzadeler de bu yapıyı yönetmek üzere sancaklarda pişiyordu. Bu bağlantıları kurduğunuz zaman konu çok daha netleşir, sınavda da yorum yapmanız kolaylaşır.
Peki, bitirirken size yani dinleyicilerimize aklınızda bir soruyla veda edelim. Şehzadelerin sancaklarda, halkın içinde bizzat yönetime katılarak aldığı bu uygulamalı eğitimden vazgeçilmesi, yani 17. yüzyıldan itibaren sarayda daha kapalı, daha teorik bir eğitime geçilmesi,
Evet, önemli bir kırılma noktasıdır o.
işte bu değişim Acaba sonraki padişahların yönetim anlayışını, devlete ve halka bakışını ve belki de Osmanlı'nın genel seyrini sizce nasıl etkilemiş olabilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru, değil mi?
Kesinlikle. Belki de bir sonraki sınavda karşınıza çıkacak bir neden sonuç sorusunun